Geleneksel sanatlara ait motiflerin biçim ve anlam özellikleri. Bitkisel motifler, yapraklar, çiçekler, ağaçlar ve meyveler olmak üzere dört bölüme ayrılmıştır. Motifler, stilize edilerek daha sonraları ise doğadaki tabii hallerine bağlı kalınarak tasarlanmıştır. Kullanılan bitkisel motifler, her yüzyılda benzerlik göstermesine rağmen zamana ve farklı kültürlere bağlı olarak değişmiştir. Yeni motif ve farklı üsluplarla bu dağarcık genişlemiştir. Geleneksel Türk sanatlarında kullanılan motifler, Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra oluşan kültür zenginliği ile çeşitlenmiş ve gelişerek devam etmiştir. Böylece bitkisel motifler tezyinat sanatında yerini almıştır. Rumi, sözlük anlamı Anadoluludur. Bu motife aynı zamanda Selçuki de denir. Selçuklu Türkleri tarafından meydana getirilmiş, günümüze kadar da Türk süsleme sanatlarının bir türü olarak kullanılmıştır. Bazı hayvanların soyutlanmasıyla üretilen motiflerin, yani Rumi'nin, ilk örneklerinde bu hayvanları tanımak mümkündür. Kuşlar, yırtıcı hayvanlar, evcil hayvanlar, suda yaşayan hayvanlar, sürüngenler, grifon ve ejder gibi mitolojik hayvanlar örnek alınmıştır. Daha sonraki zamanlarda tamamen soyutlanan bu hayvanlar tanınmaz hale gelmiş ve Rumi motifi en klasik halini almıştır. Hatayi, Türk süsleme sanatlarının ve tezhip sanatının başlıca motiflerindendir. Orta Asya kaynaklıdır. Doğada rastlayamayacağımız ve hangi çiçek olduğunu anlayamayacağımız kadar değişik biçimdedir. En doğal görünen yapraklardır. Hatayi, nilüfer çiçeği anlamında da kullanılmaktadır. Çok basit ve çok detaylı yapıda olanları vardır. Diğer motiflerde olduğu gibi yüzyıllar boyunca geliştirilmiş ve çeşitlendirilerek zenginleştirilmiştir. Münhani, sözlük anlamı eğri, kavistir. Tezhip sanatında bir motif türüdür. Kuş tüylerinin, balık pullarının üst üste sıralanması gibi münhani motifindeki parçalar mantıklı sıralanmalar halindedir. Selçuklular döneminde özellikle el yazması eserlerde ve Kur'an-ı Kerim'lerde çokça kullanıldığı için bu motife Selçuklu münhanisi de denir. Bulut, ay, güneş ve yıldız gibi, evren ile ilgili, Türk süsleme sanatı motiflerinden biridir. Bu süsleme öğesine Çin bulutu da denir. Uzak Doğu, Türk asıllı motiflerimizdendir. Bulut süslemelere, çiğ de denir. Türklerde ve Çinlilerde ejderhanın bulut biçiminde soyutlanmış halidir. Bulutların biçimlerinden ve hareketliliğinden etkilenen sanatkarlar, onları soyutlayıp bir süsleme öğesi olarak kullanmışlardır. Yarı soyutlanmış çiçekler. Geleneksel Türk sanatlarında on altıncı yüzyılın yarısından, on yedinci yüzyılın sonlarına kadar soyutlanmış, fakat bakınca tanınan çiçeklerin, yarı soyutlanmış yarı doğal hali kullanılmıştır.
Uygulamada, önce kitaplarda gördüğümüz bu çiçekler daha sonra diğer süsleme alanlarına da yayılmıştır. Eserlerde bütün bahçe çiçekleri görülebilir. Çintemani, Orta Asya kaynaklıdır. Bu motife panter beneği de denir. Üçgen biçimli, biri yukarıda diğer ikisi altta, yan yana, araları çok az açık üç daireden meydana gelir. Bu dairelerin içine bir veya birkaç tane daha daire çizilir. Bu daireler motife hilal görünümü verir. Çintemani'nin diğer bir adı da Timuçin damgasıdır. Üç yuvarlak şeklin altında bazen uçları sivri bir veya iki tane dalgalı bir motif daha bulunur. Bunlara da şimşek, dudak, bulut, kaplan, postu adları verilir. Her iki motif tek tek kullanıldığı gibi bir arada da kullanılır. Çintemani motifi, Osmanlı padişahlarının kıyafetlerinde güç, kuvvet ve saltanat sembolü olarak kullanılmıştır. Saray motifi olarak da bilinir. Yaprak, bitki kaynaklı süslemelerin vazgeçilmez bir elemanıdır. Çiçeklerde olduğu gibi yapraklar da soyutlanarak çizilmiştir. Türkler, süsleme motiflerini üretirken, ne doğadan birebir almış, ne de tam soyutlama yapmışlardır. Yarı soyutlamaları süzgeçten geçirerek yorumlamışlar, analiz ve sentezlerden sonra uygulamışlardır. Bu değerlendirme yaprak motifi için de geçerlidir. Türk süsleme sanatlarında sade, küçük, iri dişli, parçalı, dilimli, katlı, detaylı ve kıvrımlı yapraklara rastlanır. Yaprak motiflerinin desende kapladıkları alan, korama, yani hiyerarşiye uygun olarak yerleştirilmesi, estetik görünümü, yönü, sapa bitişmesi ve hareketliliği hesaba katılarak düzenlenmiştir. Figürlü motifler. İnsan figürü. Geleneksel Türk sanatlarında insan figürü, İslamiyet'ten önce halı, kilim, duvar resimleri ve benzeri süsleme alanlarının çoğunda kullanılmıştır. Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra da halı, kilim ve benzeri kullanım eşyalarında stilize edilerek kullanılmıştır. Bunun yanı sıra Anadolu Selçukluları döneminde, binicilik kompozisyonlarında, av sahnelerinde ve çini mozaikler üzerine işlenen çeşitli motiflerde de görülür. on üçüncü yüzyılda, Konya Kubadabad Sarayı çinilerinde, çeşitli hayvan figürlerine ve sultanı betimleyen figürlere rastlanır. Geleneksel Türk sanatlarında insan figürü, İslam dininin etkisi ile Osmanlı döneminde iki boyutlu minyatür görüntülerle sınırlı kalmıştır. Hayvan motifi. Geleneksel Türk sanatlarında hayvanlar, genellikle kuvvet, doğurganlık, kötülük veya iyilik sembolü olarak betimlenmiştir. Hayvan motifleri iki başlık altında toplanmıştır. İlk grupta hayal ürünü efsanevi hayvanlar, ikinci grupta ise doğa kaynaklı, soyutlanmış hayvanlar vardır.
Bunlar arasında kartal ve güvercin gibi kuşlar, aslan, kaplan, kurt, boğa, at, geyik, tavşan ve keçi gibi hayvanlar bulunur. Hayvan motifleri, Selçuklular döneminde özgün bir biçimde resmedilmiş ve tüm süslemelerde öne çıkan bir unsur haline gelmiştir. Gerçek ve mitolojik hayvan motifleri yer alır. Fakat doğal halleriyle hayvan figürlerine, Osmanlı bezeme sanatlarında çok nadir rastlanır. Var olanlar da soyutlanmıştır. Geometrik motifler. Geometrik motifler en eski süsleme unsurlarındandır. Her kültürde kullanılmıştır. Yatay, dikey, eğik çizgiler, daire, daire parçası, kare, dikdörtgen, üçgen, çokgenler, elips, yıldız biçimleri ve benzeri çizim elemanları kullanılarak geometrik süslemeler yapılmıştır. Geometrik motifler Türk İslam felsefesinin ve sanatının belki en karakteristik unsurudur. En yaygın kullanımı, Anadolu Selçukluları dönemindedir. Yazı, yani hat kaligrafi. Genellikle Arap harflerinin kendine has özellikleri kullanılır. Harflerin arasındaki boşlukların estetik kurallar ve tasarım kurallarına göre, düzenlenmesiyle kağıt ya da benzeri malzemeler üstüne kalem veya fırça ile, zarif bir şekilde yazılır. Aynı zamanda her toplumun kendi alfabesini kullanması, belli bir disiplin içinde sanatçının kendi yorumunu katması ile yaptığı güzel ve estetik yazı yazma sanatıdır. Yazı sanatında amaç, değişik motiflerin kullanılmasıyla, yazıyı olduğundan farklı ve özgün bir biçimde kompoze etmektir. Türkler, Anadolu'ya gelirken yazı, hat sanatını da beraberlerinde getirdiler. Anadolu Selçuklu döneminde tezhipli yazmaların yoğun bir şekilde hazırlanması, on üçüncü yüzyıldan sonra başlar ve on dördüncü yüzyıl boyunca sürer. Türkler, yazı sanatı alanında en parlak dönemlerini Osmanlılar döneminde yaşadılar. Süsleme, resim sanatının bir koludur. Süsleme, belli bir yer, eşya veya abidenin daha da güzelleştirilmesi için üslup kazandırılmış şekil, resim ve motiflerle değerlendirilmesidir. Süslemenin ana temasını, desenler, desenleri de motifler oluşturur. Türk süslemesinin zenginliği, motif çeşitlerinin bolluğu ve motiflerin son derece estetik bir yapıya sahip olmasından ileri gelir. Türk sanatçıları, yüzyıllar boyunca devam eden geleneklerle yoğrulan dekoratif sanatların ileri bir düzeye ulaşmasını sağlamışlardır. Bu durumun nedenleri, Türk sanatçısının dini hassasiyetlerinden dolayı, resim ve heykel sanatlarından uzaklaşmasında ve benliğini süsleme sanatları yoluyla korumaya çalışmasında aranabilir. Karmalar, ebru, hat ve tezhip, geometrik ve bitkisel motifler, sanatlarının birlikte kullanılması ile oluşan bezemelerdir. Karmada, motifler, karakterlerini bozmadan iç içe geçirilerek, bazen de yan yana kullanılır.
Kısaca, bütün süsleme sanatlarının bir arada kullanıldığı bezemelerdir. Motiflerde stilizasyon ve deformasyon. Geleneksel Türk sanatı süslemelerinde sanatçıların, özü karşılayacak, yalın biçim arayışları sonucunda, sanatçılar doğayı stilize ve deforme etmek suretiyle, motifler oluşturmuşlardır. Doğadaki biçimlerin şematikleştirilmesi, yalınlaştırılması, figürlerin, tanınmama derecesine varmayacak şekilde bozulması ve özünden koparılmayacak biçimde değiştirilmesi ile, eşyanın karakteri daha yalın, daha anlamlı bir şekilde ortaya konmuştur. Süsleyici, geometrik kalıplara sokularak ritmik şekillerde kompoze edilmiştir. Stilizasyon ve deformasyon, süsleme resminde en çok kullanılan yöntemlerdendir. Örneğin, Türk çinilerindeki lale, yaprak, karanfil gibi motifler stilize edilmiştir. Halılarda, kilimlerde kullanılan desenler de, geometrik kalıplara sokulmuş birer stilizasyon ve bir parçada deformasyon içerir.